Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Altıncı bab. Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıçlarının özellikleri hakkında varit olan hadis-i şeriflerin beyanındadır. İmam-ı Kastalani Mevahib-i Ledünniyesinde buyurdu ki, Resul-i Ekrem Hazretlerinin dokuz adet kılıçları var idi. İlk kılıcının ismi Me'bur'dur. Resul-i Ekrem Hazretlerinin ilk sahip oldukları kılıç budur. Hicrette Medine'ye beraber getirdiler. İkinci kılıcının ismi Adib'dir. Resul-i Ekrem Hazretleri Bedir gazasına yöneldiğinde Said bin Übade hediye eylemiş idi. Üçüncü kılıncının ismi Zülfikar'dır. Bu kılınca Bedir gazasında sahip oldular. Hiçbir gazada yanlarından ayırmazlar idi. Dördüncü kılıncının ismi Kal'dır. Kal dedikleri mevzide sahip oldular. Beşinci kılıcının ismi Hatıf'tır. Ölüm manasınadır. Altıncı kılıncının ismi Mahdem'dir. Katı' kesen manasınadır. Yedinci kılıcının ismi Rasup'tur. Esefle gidici manasınadır. Sekizinci kılıcının ismi Betar'dır. Dokuzuncu kılıcının ismi Kadib'dir. Katı' manasına bazılar Kadib adlı kılıca Resul-i Ekrem Hazretleri değerli pederi Hazreti Abdullah bin Muttalip'ten miras yoluyla sahip oldular dediler. Birinci hadis. Enes bin Malik'ten Mervi'dir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının kabzası gümüşten idi. Malum ola ki kılıcı vesaire harp aletleri gümüş ile tezyin etmek caiz olduğuna bu hadiste delalet vardır dediler. Ama altın ile tezyin mübah değildir. Hanefi dedi ki kuşak dahi bu kabildendir. Ama başlık ve eğer süslemesinde ihtilaf ettiler. Bazılar mübah dediler ve bazılar süs halidir diye haramdır dediler. Kezalik hançeri ve kılıfı az bir gümüş ile süslemekte ihtilaf vardır. Mirik Şah buyurur ki, Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının yalnız kılıfı gümüş olduğuna bu hadis-i şerif delalet etti lakin İbn Sa'd rivayet etti ki Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıçlarının askı taktıkları halkaları gümüş idi ve kılıcı ince idi. Ve yine mervidir ki Seyfi Şerif'in diplik dedikleri mahalli gümüş idi. Vallahu alem. İkinci hadis Sa'd bin Ebil Hasen'den mervidir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının kabzası gümüşten idi. Üçüncü hadis Mezyede'den mervidir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri Mekke'nin fethi günü Mekke'ye girdi. Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının üzerinde altın ve gümüş olduğu halde, yani Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcında olan gümüşün üzerine altın yaldız olunmuş idi demektir.
Bu hadis-i şerifin ravisi olan Talip dedi, ben Şeyhim Hud'dan sual ettim ki, üzerine altın yaldız olan gümüş Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının ne tarafındaydı? Şeyhim Hud bana cevap verip dedi ki, kılıcın kabzası gümüş idi. Yani ravi demek ister ki, Resul-i Ekrem Hazretlerinin Mekke'nin fethi günü kılıcında olan altın yaldızlı gümüş kılıcın kabzasındaydı. Hadisin manası, Mezyede Hazretleri buyurdular ki, Resul-i Ekrem Hazretleri Mekke'nin fethi günü Mekke'ye kılıcının üzerinde altın ve gümüş olduğu halde girdi. Yani Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcında olan gümüşün üzeri altın ile yaldızlanmış idi demektir. Bu hadis-i şerifi Mezyede'den rivayet eden Hud'dan rivayet buyuran Talip Hazretleri buyurdu ki, bunu rivayet eden Hud'a sual ettim ki, üzerinde altın yaldız olan gümüş Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının ne tarafındaydı? Hud Hazretleri buyurdular ki, Resul-i Ekrem Hazretlerinin gümüşünün kabzası gümüş idi. Ravi demek ister ki Mekke'nin fethi günü Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcında altın yaldızlı gümüş kılıcının kabzasında idi. Dördüncü hadis İbn Sirin'den Mervi'dir buyurdu. Ben kılıcımı her keyfiyette Semure'nin kılıcı misalinde olmasını kılıççıya emredip yaptırdım. Sebep bu idi ki Semure, ben kılıcımı Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcı gibi yaptırdım dedi. Zikrolunacağı gibi Hazreti Semure zannı üzere dedi. Ben kılıcımı şekilde ve keyfiyette Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcı misalinde yaptırdım. İbn Sirin kılıcını Semure'nin kılıcı gibi yaptırdığını ve Semure'nin kılıcı Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcına müşabih olduğunu beyan ettikten sonra Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcının tarifine başlayıp der ki, Resul-i Ekrem Hazretlerinin kılıcı Beni Hanif kabilesinde yapılan kılıç üslubundaydı. Bu kabile de gayet güzel kılıç yaparlar idi. Hatta bazılar derler ki Resul-i Ekrem Hazretlerine bu kılıç Beni Hanife kabilesinden gelmiş idi. Yedinci bab. Resul-i Ekrem Hazretlerinin zırhlarının sıfatı hakkında varit olan hadis-i şeriflerin beyanındadır. İmam-ı Kastalani buyurur ki, Resul-i Ekrem Hazretlerinin silahhanelerinde yedi adet zırhları var idi. Evvelkisi Zat-ı Fuzule'dir. Resul-i Ekrem Hazretleri Bedir gazasına gittiği vakitte Sa'd bin Ubade'ye buyurmuş idi. İkincisi Zat-ı Veşah'tır. Üçüncüsü Zat-ı Havaş'tır. Bazıları da bu Zat-ı Havaş'ı adlı zırh Davud Aleyhisselam'ın Calut ile cenk vaktinde giydiğidir. Bu zırh elden ele intikal ederek Resul-i Ekrem Hazretlerine ulaştı dediler. Dördüncüsü Sadiye'dir, beşincisi Fudde'dir, altıncısı Tebra'dır, yedincisi Harnak'tır.
Birinci hadis, yedinci bapta beyan olunan hadis-i şeriften birinci hadis Zübeyir bin Avvam'dan mervidir. Malum olsun ki Zübeyir bin Avvam aşere-i mübeşşereden, yani cennetle müjdelenen on kişiden biridir. Habeşistan'a Resul-i Ekrem Hazretlerinin emriyle hareket etmişti. Bir müddetten sonra yine Mekke'ye gelip Resul-i Ekrem Hazretlerine ulaştılar idi. Resul-i Ekrem Hazretleri Medine'ye hicret buyurup Zübeyir dahi Medine'ye hicret eyledi. Gazada küffara başlangıçta kılıç sıyıran budur. Zübeyir bin Avvam sekiz yaşında şeref sohbetle müşerref olmuştur. altmış dört yaşına ulaştığında otuz altı tarihinde Sarkuz adında bir eşkıyanın elinde şehit oldu. Zübeyir bin Avvam buyurdu ki Uhud günü Resul-i Ekrem Hazretlerinin üzerinde iki zırh vardı. Mirik Şah buyurdular ki o iki zırhın biri Zatil Fudul adındaki zırh idi ve biri Fudde adındaki zırh idi. Bazı ehli siyer böyle rivayet buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri bulunduğu mahalden hareket ile büyük bir taş üzerine çıkıp yöneldi. Ta ki ashab Resul-i Ekrem Hazretlerini görüp hayatına muttali olmakla yanına toplansınlar, toplansınlar, toplandılar. Zira o gün harbin şiddeti cihetiyle Resul-i Ekrem Hazretlerini göremediklerinden ashaba helecan gelmişti. O helecanı def edip ve ashab-ı kiramı şad buyurmak için Resul-i Ekrem Hazretleri yüksek bir yere çıkmayı murad ettiler idi. Resul-i Ekrem Hazretleri o taş üzerine çıkmaya güç yetiremediler. O iki zırhların ağırlığından dahi Resul-i Ekrem Hazretlerinin vücudu şeriflerine isabet eden yaranın zaafından, zira o gün cenkte küffar tarafından Resul-i Ekrem Hazretlerine saldırıp yaralamışlardı. Cezahullahi hayrel ceza. Allah en güzel şekilde cezalarını versin. Resul-i Ekrem Hazretleri ceza karşılık manasına geliyor. Olumlu şeyde de olumsuz şeyde de, cennet içinde, cehennem içinde, sevap içinde, günah içinde kullanılır. Resul-i Ekrem Hazretleri Talha'yı oturttu. Kendi altına, yani Resul-i Ekrem Hazretleri taşa çıkmak için Talha'nın sırtına mübarek ayaklarıyla bastı. Resul-i Ekrem Hazretleri Talha'nın sırtına basıp onun yardımıyla taşa çıktı. Hatta Resul-i Ekrem Hazretleri o taşın üzerine çıkıp yerleşti. Hadisin ravisi Zübeyir bin Avvam buyurdu. Ben Resul-i Ekrem Hazretlerinden işittim buyurdular. Talha nefsi için cenneti yahut şefaati yahut büyük ecri vacip kıldı. Yani Zübeyir buyurur ki o gün Resul-i Ekrem Hazretleri Talha'yı cennet ile müjdeledi. Aşere-i Mübeşşere'nin biri de Talha'dır. Zira o gün Talha nefsini Resul-i Ekrem Hazretlerinin uğruna feda etti. Ve o gün Talha bir eli çolak oldu. Vücudu şerifine dahi seksenden ziyade yara isabet eyledi. Malum ola ki ashab-ı kiram Resul-i Ekrem Hazretlerinin uğruna mallarını ve canlarını feda edip saadeti dareyni kazandılar.
Malum ola ki Uhud olayı Hicri üçüncü senede idi. Hazreti Saib yedi yaşında olarak pederi Yezid ile o senede veda haccında idiler. Böyle olunca Saib bu hadisi Uhud gazasında bulunan ashabtan birinden nakletti. Saib dedi, Uhud günü Resul-i Ekrem Hazretlerinin üzerinde iki zırh var idi. Resul-i Ekrem Hazretleri o iki zırhın birini zırh gibi altına ve birini örtü ve perde gibi üstüne giyer idi. Mirik Şah buyurur ki, bilinen budur ki iki zırhı biri birinin üzerine giydiklerinde zırhın birini önce giyip üzerine bez ve kumaştan bir gömlek giydikten sonra ikinci zırhı giyerlerdi. Zira iki zırhın arasında engel ve perde olmadıkça layıkıyla o zırhlar biri birine temas etmez. Yani bitişmez. Üstüne giyilen zırha zahare, içeri giyilen zırha batane derler. Yani zahirde ve batında. Ve sekizinci bab. Resul-i Ekrem Hazretlerinin miğferi hakkında varit olan hadis-i şeriflerin beyanındadır. Miğferi baş miktarınca takılmış zırhtır ki külah altına giyerler. Başa korunmak üzere giyilen zırhtır ki tepesinde bir kubbeli yumurta kadar yaldızlı bir şey vardır. Ve onun kenarlarında nice halkalar vardır ki baştan omuz ve göğüse inip onları örter. Ve o Uhud gazasında Resul-i Ekrem Hazretlerinin başlarında idi dediler. Birinci hadis. Sekizinci bapta beyan olunan hadislerden birinci hadis Enes bin Malik'ten Mervi'dir buyurdu ki Resul-i Ekrem Hazretlerinin başında miğfer olduğu halde Mekke'ye girdiler. Ashabtan bir kimse gelip Resul-i Ekrem Hazretlerine Ya Resulallah, İbn-i Hatal canından korkarak Kabe-i Şerif'in örtüsüne yapışmıştır dedi. O vakit Resul-i Ekrem Hazretleri hemen katledin buyurdular. İbn-i Hatale'nin katlinin sebebi budur ki zamanı cehalette ismi Abdüluzza idi. İslam'ı kabul ettiğinde Resul-i Ekrem Hazretleri Abdullah diye tesmiye etmiş idi. Bir müddet İbn-i Hatal vahiy katibi olmuş idi. Bir gün Resul-i Ekrem Hazretleri İbn-i Hatal'in yanına Ensardan bir kimse yol arkadaşı edip zekat toplamak için gönderdiler. İbn-i Hatal Ensarlılara kızarak bir Ensarlıyı öldürüp kaçtı. Ve mürtet olup geçmiş küfründe ısrar etmiş idi. Bu İbn-i Hatal'ın tahanniyle şiir söyleyen iki cariyesi var idi. Resul-i Ekrem Hazretlerine gerek ashab-ı kirama hicviyeler söyleterek düşmanlığını izhar ederdi. Vaktaki Resul-i Ekrem Hazretleri Mekke'nin fethi günü Mekke-i Mükerreme'ye girdiğinde İbn-i Hatal Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'a yapışıp kaldı. Zira cehalet vaktinde bir kimsenin her ne kadar töhmeti büyük olsa kisve-i şerife yapışınca cürmü af olunur idi. Lakin Resul-i Ekrem Hazretleri şer-i şerif mucibince adet-i cahiliyeyi iptal edip İbn-i Hatal'ın katline ferman buyurdu.
İkinci hadis. Enes bin Malik'ten Mervi'dir buyurdu. Resul-i Ekrem Hazretleri Mekke'nin fethi senesi mübarek başı üzerinde miğfer olduğu halde Mekke'ye girdi. Enes buyurdu. Vaktaki Resul-i Ekrem Hazretleri mübarek başından çıkardı. Mervi'dir ki miğferi mübarek başlarından çıkardıktan sonra siyah amame sarık sardılar idi. Resul-i Ekrem Hazretlerinin siyah sarık sardıklarında ila yevmil kıyam bu yüksek dinin baki olmasına işaret vardır. Ziya, zira siyah renkte beka vardır, değişme olmaz. Resul-i Ekrem Hazretlerine ashabtan bir kimse geldi. Bazıları o kimse Ebu Bürzetül Eslemi'dir dedi. O sahabi kimse dedi, İbn-i Hatel Kabe'nin perdelerine yapışmış duruyor. Resul-i Ekrem Hazretleri bu kelamı dinlediği gibi hazır olan cemaate hitap edip buyurdular. İbn-i Hatel'i katledin, o anda katlettiler. Muhaddisinden hakim dahi Dar-ı Kutni rivayet ettiler ki Resul-i Ekrem Hazretleri buyurdular. Dört kimseye halde dahi haramda eman vermem. O dörtten biri Huveyris bin Nakit adındaki müşrik, biri Hilal İbni Hatal ve biri Abdullah bin Ebi Serh, biri İbnül Hatal adındaki müşriklerdir. Gerçekten bu dört müşrik katlolundu. Diğer müşrikler hakkında buyurdular. Mescid-i Haram'a dahil olan emandadır. Ebi Süfyan'ın evine giren emandadır. Kendi evinin kapısını kapatan emandadır. Ama bu dördü hakkında eman yoktur. Hatta Beyhaki, Sa'd bin Ebi Vakkas'tan rivayet eyledi ki bu dördü öldüreler. Öldüreler. Velev Kabe'nin örtüsüne yapışırlarsa bile buyurdu. Meşayih-i hadisten Zühri bin Şihab adındaki şeyh buyurdu. Bana ulaştı. Yani Zühri der ki, bir sahabiden şu vecihle işittim ki, Resul-i Ekrem Hazretleri fetih günü Mekke'ye girdiği gün ihramlı değildi. Malum ola ki ulema ihtilaf ettiler. Hac ve umre kastı olmayan kimse Mekke'ye girdiğinde ihram giymek lazım mıdır yoksa değil midir? İmam-ı Şafii'den meşhur olan budur ki bir kimse gerek bir hacet için girsin, gerek ticaret için dahil olsun, hac ve umre kastı olmadıkça ihramı vacip değildir dedi. Eimme-i Selase İmam-ı Azam Muhammed Yusuf yanında mutlaka Mekke'ye dahil olan ne için olursa olsun ihram vaciptir dediler. Ama Hanbeliler Bişir çok kere ihtiyaç sahiplerini istisna ettiler. Hanefiye mikatında girişinde olanları istisna etti. Yani mikattan içeride sakin olanlar, oturanlar Mekke'ye girdiğinde hac ve umre kastı olmadıkça ihram lazım değildir dedi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina.